Evet arkadaşlar, kayıtsız iPhone'lar açılacak mı, açılmayacak mı? Bununla ilgili ikinci videomuzu oluşturuyoruz. Şimdi dostlar biliyorsunuz dün bir video paylaştım. Birçok arkadaşımız Vodafone'da şebekenin gelip gittiğini söylemiş. Bu arkadaşlarımız ayın altısıyla onunda tam sağlıklı bir şekilde telefonlarını kullanabilirler. Bugün bir de şöyle bir şey duydum. Gelin hep birlikte bir deneyelim. Arkadaşım aradı, dedi ki sen Turkcell kullanıyorsun, bir tak bakayım bir dedi. Turkcell'de dedi tamamıyla açıldığını söyledi. Şimdi tekrardan hattımızı takalım. Böylelikle sizleri de arkadaşlar bilgilendirmiş oluyoruz. Yani hani herkes faydalanıyor. O yüzden videolarımızı beğenin, bunları bir seri haline getirelim. Şöyle kartımızı diğer telefonumuzdan çıkarttım. Note sekiz Pro'dan. Daha sonrasında on bir Pro Max'imizden de şöyle çıkartıp hattımızı bir takalım. Dün biliyorsunuz dünkü videomuzda şebeke yoktu. Şöyle taktık. Şimdi benden pin kodumu istedi. Tamam dedim. Bakın şimdi şöyle bir tutayım. Hep birlikte görmüş olalım. Zaten şebeke geldiğinde direkt bir şekilde tanıyacaktır. Ne dedi? Sim kilitli diye bizi uyarıyor burada. Uçak modunu alalım. Yeniden bir açalım. Evet, aranıyor yazısı çıktı. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Turkcell gelmiş durumda. Hatta şöyle bir şebekemizi de görüyorsunuz. Yani bir de şöyle bir sıkıntı var. Aramıyor diyenler için. Onu da şu şekilde yapabiliriz bence. Hemen şöyle bir bizim Lapsekili bir kaptanımız var. Onu bir arayalım. Ses dışına verelim. Açarsa hep birlikte duyalım. Çalıyor ama. Büyük ihtimalle sıkıntısız bir şekilde konuşacağız. Yani bir kesinti var mı yok mu onu da bir test etmiş olalım. Gelmeyenler varsa halen e, Turkcell için konuşuyorum. Yazılım güncellemesini mutlaka yapın arkadaşlar. on sekize taşımak zorundasınız. on sekize almazsanız, güncellemezseniz çalışmaz. Evet, çaldığını zaten duyuyorsunuz şöyle. Evet. Lakin açmıyor. Yani şimdi ister misiniz listedeki herkesi bir arayalım. Şimdi bizim bir de bir Şeyhülislam var, onu bir arayalım. Dur bakayım. Yani amaç bir şeyi duymak, yani böyle bir sıkıntı var mı yok mu?
Evet. Bir testini de yapmış olalım.
Alo.
Yenge ben yanlışlıkla seni mi aradım?
Evet. Ne yapıyorsun?
He tamam.
Nasılsın?
İyiyim vallahi yenge, seni sormalı.
İyi ben de aynı. Devam.
Allah iyilik versin.
Annengil falan nasıl?
Onlar da iyiler yenge, çok şükür. Bir yaramazlık yok. Şeyhülislam nerede?
Arabistan'da?
Arabistan'a mı gitti?
Evet.
Vay ne diyeyim ben ona ya. Bir yerinde durmuyor yenge vallahi.
Üç dört gün oldu. Ne yapacaksın?
Aynen öyle vallahi yenge.
Türkiye'nin hali ortada.
Öyle vallahi yenge. Çok doğru diyorsun.
Ee, gittiği yerde doğru düzgün internet falan çekmiyor.
<laughs> Ayvah.
Şey yaparsan aynen bir şu an işte zaten altta çıkıyor işte.
Hmm.
Akşam falan bir şey WhatsApp'tan sesli falan konuşabiliyorsun. Yok görüntü falan olmuyor.
Numarası aktif mi yenge? Numarası aktif mi?
WhatsApp'ı var işte.
Tamam.
WhatsApp'tan ulaşabilirsin. Bir de o Arabistan'da WhatsApp'tan görüntülü konuşmak yasakmış. Devlet yasaklamış. Instagram'dan sadece görüntülü konuşabiliyor.
Ha, Instagram üzerinden. Tamam yenge, o zaman ben bir Instagram üzerinden ararım onu akşam.
Hı hı. Ha, aynen WhatsApp'tan sesli mesaj falan atabilirsin. Görüntülü konuşsan şey, Instagram'dan da akşam ara.
Anladım. Tamam yenge, teşekkür ederim.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet yenge, sağ ol.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, sıkıntısız bir şekilde <laughs> görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Bizim Şeyhülislam da Arabistan'a gitmiş. Dediğim gibi yazılım güncellemesini yapmayı arkadaşlar mutlaka unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.